Turhan Bozkurt ile Ekonomik Program'dan hepinize merhaba. Kurban Bayramı'nın dördüncü gününde karşınızdayım. Piyasalarda bugünle başlıyoruz. 3 Ağustos 2020 Pazartesi günü Türkiye'de piyasalar tatil olsa da emtia piyasaları, yurt dışında borsalar açık. Borsa İstanbul kapalı olduğu için en son kapanış rakamıyla oraya girmiyorum ama dolar 6.97 TL, euro 8 lira 19 kuruş, euro dolar 1.17 seviyesinde, İngiliz sterlini 9 lira 7 kuruş, İsviçre frangı 7 lira 55 kuruş. Evet bakın dolar TL grafiğimizde 6.99'u 6.98'in üzerini zorladığını görüyoruz ama 6.99 6.98'in üzerinde tutunamadı dolar TL bugün. Tabii Türkiye'de piyasalar kapandığı için buradaki hareketin esas dolardaki hareketin nasıl devam edeceğini yarın bizim piyasalarımız açıldığında göreceğiz. Biz tatildeyken tabii dolarla ilgili çok önemli dışarıda gelişmeler oldu. Dolar endeksi bir ara 92 seviyesine kadar düştü. Şu anda dolar endeksi 93,5 seviyelerinde seyrediyor. Ama gevşek bir seyir. Dolar endeksinin de 94'ün üzerinde tutunamadığını görüyoruz. Dolayısıyla dolar TL'de 7 lira 6.99 önce 6.98 6.99 dirençleri var. 7 liranın üzerinde de çok kuvvetli bir direnç var. Mevcut da yarından itibaren yine bu sıkışık bantta hareket etmesini bekliyoruz dolar TL'nin. Ben dolar TL'de dışarıda konuşulan yorumcuların ifade ettiği o çok sert yükseliş için şu anda hem dışarıda hem de içeride ilave bir risk, mevcut açıklanan verilerin ötesinde ilave bir risk görmüyorum. Dolayısıyla dolar endeksine bağlı olarak dolar endeksinde 92 seviyesine kadar zaten 6.94 6.95 seviyesine tutunduğu için dolar TL 92 seviyesinin altına indiğinde bu seviyelerin altına da yine 6.93 6.92'ye doğru dolar TL gerileyebilir. Yine altının ons fiyatı spot piyasada 1969 dolar. 1969 dolar aslında Vadeli işlemlerde 1980'in üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Ama altında özellikle şu son Amerikan Merkez Bankası Fed'in faizi sabit tutması ve swap ihalelerini 31 Mart 2021'e kadar devam edeceğini açıklaması burada gördüğünüz gibi 1968-1967 dolar seviyesinde bir destek bulduğunu görüyoruz ama altında kademeli bir şey var. Artık o 2000 dolar rekoru için henüz çok hazır değil piyasa. Dolayısıyla altında alım yapmak isteyenler için bu mevcut seviyeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Altının 24 ayar altının gramı 445 dolar, 445 lira. Çeyrek altın 730 lira, yarım 1461 lira, Cumhuriyet 2949 lira. Gümüşün yükselişinde bir yavaşlama olduğunu daha önceki programlarda ifade etmiştim. Gümüşün onsu 24 dolar 4 sentte, 925 ayar gümüş 5 lira 5 kuruş, 958 ayar gümüş 5 lira 23 kuruş, 999 ayar has gümüşte 5 lira 46 kuruş. Gümüş, altın gümüş rasyosunda da 81,1 seviyesine 80'e kadar gerilemişti. Tekrar orada kısım bir değerlenme gelse de o altın gümüş rasyosundaki yavaşlamanın aslında altın fiyatındaki yavaşlamanın da etkisi var. Altın fiyatında önümüzdeki haftalarda, yani bu hafta olmazsa önümüzdeki hafta bu 2000 dolar eşiğinin de hatırlayacaksınız. Geçen hafta 1921 dolar 2011 yılındaki Eylül ayındaki o rekoru artık geçtik. 1950 dolar ve üzerinde tutunmaya çalışıyor altın. Dolayısıyla bu seviyelerde bu yavaşlayan nefes alan altında alım fırsatları olduğunun altını çizelim. Bakırın libresi 2 dolar 91 sente %2'ye yakın artış var. Platinin onsu 929 dolar, %1'den fazla artış var. Oynaklık endeksi 24 seviyelerinde ama Türk lirasının, Türkiye'nin 5 yıllık borçlanma risk primi 560-561 seviyesine kadar çıktı ki burada 570 ve üzeri dolardaki hareketi, Euro'da, doların, euronun, sterlinin ve İsviçre frangının Türk lirasına karşı değerini yeniden arttıracak, Türk lirasının değer kaybını hızlandıracak bir veridir. Bu risk primini iyi takip ediyoruz. Dolar endeksine dikkatle bakıyoruz. Yine Burada Euro dolar paritesinde 1.18'in üzerinde tutunamadığını gördük. Bugün 1.17 seviyelerinde, İngiliz sterlininde artık 9.10 üzerinden biraz kar satışları geldiğini, buralarda hepsinde düzeltme beklediğimi ifade etmiştim. Bu düzeltmeler bugün itibariyle hissediliyor. Tabii bu endekslerdeki fiyatların iniş ve çıkışların yanında Türkiye açısından ilginç yorumlar vardı Kurban Bayramı tatilindeyken. Hala tatil devam ediyor. Dışarıda Wall Street Journal ve Financial Times, biri İngiltere merkezli, biri Amerika merkezli iki önemli gazete, piyasaların, iş dünyasının, siyasetçilerin en fazla takip ettiği, dikkate aldığı, referans aldığı iki gazetedir. Bu iki gazetenin yorumları Türkiye açısından endişe vericiydi. Özellikle Financial Times Türkiye'nin imkansız üçlüyü denemeye çalıştığını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faizi düşürürsek enflasyon da düşer ve kur da düşer tezini cari açığa rağmen, cari açıktaki artışa rağmen sürdürmeye çalıştığını ifade etti. Ve çok önemli uyarıları vardı. Financial Times'tan bir iki cümleyi sizin için altını çizdim. Otoriterlik de akılcı ekonomi politikalarının yerini tutmuyor. Yabancı bankalara işlem engeli getirip spekülatif yatırımları yasaklayarak yabancı yatırımcıları zorbalıkla caydırmaya çalışmak sadece dış sermaye ihtiyaç duyduğu bugünlerde Türkiye'yi daha az cazip bir yatırım ortamına dönüştürür. Yine Financial Times'ta önemli bir uyarı vardı. Türkiye'nin döviz açığını, Merkez Bankası'ndaki döviz rezervlerinin eksiye düştüğünün altını çiziyor Financial Times'ta. Döviz açığını turizm ve ihracat gelirleriyle kapatmaya çalıştığını ama turizmde koronavirüs salgını sebebiyle böyle bir gelirin artık bu sene için o mümkün olmadığının altını çizdi Financial Times. Dolayısıyla döviz açığı ile ilgili çok tehlikeli bir karar alabileceği belirtildi Türkiye'nin. O da nedir? Sermaye kontrolleri nedir? Yurt dışına çıkmak isteyen yabancı sermayeye Tobin vergisi dediğimiz çıkış vergisi getirilebilir. Yine kambiyo vergisinin döviz işlemlerinde, altın emtia işlemlerinde, fiziki olmayan işlemlerde %1 olan kambiyo vergisinin %2'ye 3'e çıkarılabileceği konuşuluyor. Wall Street Journal uluslararası yatırımcılarla Financial Times'ın gibi analizdi. Wall Street Journal daha çok uluslararası yatırımcılar ve Türkiye ile ilgilenen yatırımcılar, fonların müdürleriyle konuştu ve bir yılda 100 milyar dolara yakın döviz rezervlerini erittiğini Merkez Bankası'nın belirtti. Bu dünyanın en önemli iki gazetesinden biri.
Ve bu tehlikeli oyunun Türkiye'yi hem Financial Times'ta hem Wall Street'te Türkiye'nin bir cari işlemler ödemeler dengesi krizine, aynı zamanda bir mali krize doğru sürüklendiğini. Niye? Bütçe açığı var. Niye? Türkiye karşılıksız para basmaya devam ediyor. Bakın o grafiği tekrar karşınıza getirelim. Kurban Bayramı sebebiyle Kurban Bayramı'ndan önce çok yüksek, bu grafikte en son ifade etmiştim size, 228 milyar dolara çıktı bu bizim karşı emisyon hacmimiz 150 milyar liradan 228 milyar liraya çıktı. Kurban Bayramı'ndan hemen önce 30 Temmuz'da emisyon hacmi 247 milyar 226 milyon 969 TL'ye çıktı. Şimdi bu grafiğe dikkatle bakın. Kurban Bayramı'ndan önce aslında emekli ikramiyelerinin ve yine piyasadaki nakit ihtiyacının Merkez Bankası tarafından piyasaya sürüldüğünü, o yüzden piyasada gerçekten hem gıcır gıcır ATM'lerden, banka şubelerinden 200'lük 100'lük banknotlar aldığını söylüyorsunuz. Bunlara şaşırmıyoruz çünkü emisyon 250 milyar liraya kadar geldi ki karşılıksız para basımındaki bu yeni rekor ve sermaye kontrolleri, bankalardaki döviz hesapları ile ilgili belli bir kura sabitlenip TL üzerinden çekilmesine izin verilmesi. Çünkü arkada ne de olsa Merkez Bankası bu paraları basıyor. Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal geçen hafta düzenlediği toplantıda havlu attığını itiraf etmişti. Hatta ikinci dalga beklemiyoruz koronavirüs salgınında diyerek bir sonraki videoda onu anlatacağım. Dünyada neler oluyor? Korona salgını ile ilgili rakamlar nasıl patladı? İkinci dalganın artık ayak sesleri kulağımızın dibinde. Buna rağmen karşılıksız para basmaya devam eden Murat Uysal, biz ikinci dalga olmayacak tahmini üzerine bir hesap yaptık dedi. Maalesef o hesaplar tutmayacak. Dolar TL karşısında aslında bu hem Wall Street Journal'ın hem de Financial Times'ın haberlerinden sonra çok sert yükselmesi gerekirdi. Ancak maalesef bizim dolar endeksindeki doların zayıflamasına rağmen dikkat ederseniz Türk lirası açısından maalesef aşağıya inmiyor. Artık 6.85'te o sabit tutmaya çalıştığı yerde bile tutamıyor. Ancak yukarıya hızlı gitmemesinin sebebi TL'nin güçlü olması ya da bizim verilerimizin iyi olmasından dolayı değil. Tamamen doların dünyada zayıflamaya başlaması, doların Amerikan Merkez Bankası'nın mevcut verdiği karar sebebiyle çok fazla yukarıya gidememesinin etkisi var, payı var. Dolayısıyla biz burada Euro'da, sterlinde, İsviçre frangında, altın ve gümüşte daha çok potansiyel olduğunu altını çiziyorum. Ama önümüzdeki günlerde bu iki gazetenin uyarılarının Türkiye'ye dair, Türk lirasına dair riskleri ilave riskler olarak önümüze getirdiğini göreceğiz. Dolayısıyla ben dolarda satış için bu mevcut 92 seviyesinin altına endeks inmeden herhangi bir külli bir satış, yüklü bir satış, sepetteki ağırlığını azaltabilirsiniz ama tamamını satıp dolardan çıkmak şeklinde bir tablo için henüz erken. Ancak yarınki açılış önemli. Hem borsada mevcut seviyelerde kısmen satışlar gelebilir ama bankacılık endeksindeki satışları hızlandıracak yorumlardı bu iki gazetenin yorumları. Dolayısıyla ben maalesef Türkiye'nin otoriterlik, hukuktan uzaklaşma, serbest piyasa, adı serbest piyasa da olsa sabit kur rejimi, şimdi sermaye kontrolleri, mevduatlarla ilgili bir takım hamleler yapılabilir mi? Bu endişelerin sermayeyi, yatırımı, maalesef tasarrufları sistemin dışına, yastık altına taşıyor, yurt dışına taşıyor. Bu sermaye çıkışı devam edecek. Bu iki gazetenin işaretini alan yatırımcının Türkiye'de uzun vadeli ya da orta vadeli yatırım için gelmesi mümkün değil. Cari açık artıyor. Döviz gelirleri turizm ve ihracat kanalından maalesef hayal kırıklığına devam ediyor. Ama öbür tarafta Avrupa'da Temmuz ayında araba satış rekoru kıran bir ülkeyiz aynı zamanda. Ama bunların faturası önümüzdeki günlerde önümüze tek tek gelecek. Dolayısıyla yarından itibaren rakamların daha dikkatle takip edileceği bir döneme girmiş oluyoruz. Programın sonunda bana verdiğiniz destek için tekrar teşekkür ediyorum. Artık 47.000 desteğinizle 47.000 ve üzerindeki dirençleri aşmak için yolumuza devam ediyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana katıl butonu üzerinden destek verebilirsiniz. Yine Patreon üzerinden de doğrudan desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.